Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizlerle birlikte A M D'nin FreeSync teknolojisine bakacağız.
A M D'nin yeni FreeSync teknolojisi ekran kartlarıyla monitörlerin bir arada çalışmasını sağlıyor. Ancak tam olarak ne yapıyor, ne işe yarıyor? Bu videomuzda size bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi izleyicilerimiz merak edecek, karşımızda dönüp duran bu şey nedir?
Ali, bu bir rüzgar değirmeni.
Rüzgar değirmeni ile FreeSync'in ne alakası var acaba?
Rüzgar değirmeninin pervaneleri Ali aslında FreeSync'i göstermek için en iyi seçeneklerden bir tanesi.
Çünkü sevgili izleyiciler, burada gördüğünüz üzere üzerinde çizgiler var, hatlar var. Tıpkı oyunlarda gördüğümüz üç D modellenmiş, çevrede duran düşmanlar, binalar, elektrik telleri gibi bu da oyun dünyasından ya da karşımızdaki görüntü dünyasından bir nesne. Bu nesnenin hareketlerini ekranda görürken sol tarafta çeşitli ayarlarımız olduğunu görüyoruz. Bu ayarlar A M D FreeSync teknolojisi, daha eskiden bu yana pek çok, e, oyun videomuzda, test videomuzda sizlere bahsettiğimiz V-Sync dediğimiz Vertical Sync teknolojisi, Frame Rate yani basitçe kırk F P S'den altmış F P S'ye farklı F P S seçenekleri ve de F P S'yi değişken bir seçenek olarak F P S Sweep seçeneği, birinci, ikinci ve üçüncü kamera açıları, bunları da şöyle gösterelim sizlere. Farklı kamera açıları var ve de stationary dediğimiz sabit kamera var. Bir de rüzgar değirmenimizin hızını buradan bu şekilde yavaşlatma ya da hızlandırma seçeneğimiz var. Bunu böyle sona aldığımız zaman değirmen daha hızlı dönüyor. Altta da bir adet test pattern seçeneğimiz var. Bu da ekranda kırmızı bir çizgiyi hareket ettiriyor. Bunların hepsi aslında FreeSync'in nasıl etkili olduğunu, FreeSync olmadığı zaman ekranda karşılaşılan o tearing dediğimiz problemin ya da V-Sync açık olduğu zaman karşımıza çıkan stuttering denilen problemin ne olduğunu görsel olarak anlatmakta yardımcı birer araç. Şimdi tek tek tane tane gidelim. E, normalde monitörümüzü bilgisayarımıza bağlıyoruz, oyun oynuyoruz. Görüntümüz eğer iyi bir ekran kartımız varsa, güçlü bir performans veriyorsa yüksek F P S'de akıcı bir oyun deneyimi elde ediyoruz. Fakat ekranda bazen görüntüde bozulmalar dikkatimizi çekebiliyor.
Evet Ali.
Şimdi bu bozulmalardan tearing nedir? Bundan başlayalım Recep.
Ali, tearing yırtılma demek.
Şimdi bu teknolojileri bir kapatalım Recep. Bir kırk F P S alalım. Şu şekilde rüzgar değirmenimizi bir yavaşlatalım bakalım. Ekranda herhangi bir yırtılma görebilecek miyiz, göremeyecek miyiz? Normal halini bir görelim.
Şu an pek sorun yok.
Şu an pek bir sorun yok. Ama şu Animation ikiyi açınca bu hareket esnasında biraz daha belirgin hale geliyor.
Evet, bariz bir biçimde ekranın yırtıldığını görebiliyorsunuz. Karelerin yırtıldığını, örneğin öyle özellikle direğin yırtıldığını görmek mümkün.
Şimdi bu yırtılmaya ne sebep oluyor? Ekrandaki görüntü hatalı mı işleniyor? Problemin kaynağı neresi?
Ali, problemin kaynağı ekran kartı ile monitörün sahnedeki kare sayısının birbirine uyuşmaması.
Uyuşmadığı zaman diyelim ki bizim ekran kartımız, e, altmış F P S'nin üzerinde F P S veriyor. Ya da şu an frame rate kırkta görüyoruz. kırk F P S'den daha fazla F P S veriyor.
Ee, ekran kartımızın verdiği F P S ile monitörümüzün verdiği tazeleme hızı arasında, yani saniyede gösterdiği kare arasında bir uyum olmadığı zaman arada böyle ortaya fark çıkıyor. Bu fark da sevgili izleyiciler ekrandaki bu çizimde ekrandaki çizim tamamen bitmeden yeni bir karenin çizilmeye başlamasıyla sonuçlanıyor. Yani aslında görüntü yırtılmıyor. Görüntünün üzerine yeni bir kare bindiği için ve o kare tamamen çizilemeden bir sonraki kare çizilmeye başladığı için böyle çizgi çizgi dalga dalga devamlı bir böyle bir kesik kesik ekranda görüntüler ortaya çıkıyor. Bu her zaman bu kadar belirgin olmayabiliyor. Bazen kırkta bir bir karede böyle bir kesiklik görüyorsunuz. Hani göz yanılsaması mı nedir ne değildir diye fark etmeden geçebiliyorsunuz. Ama bazı kullanıcıların gözleri daha hassas ve bu tür yırtılmalardan daha fazla rahatsız olabiliyorlar.
Şimdi de bu yırtılmaları engellemek için V-Sync'i açabiliriz.
V-Sync yani Vertical Sync ekrandaki görüntünün çizilmesi için beklemesini sağlıyor.
Evet.
Yani burada monitörümüz ekran kartından gelen görüntüyü beklemeye başlıyor artık. Öyle kafasına göre hızlı hızlı arda arda çizmiyor, ekranda yırtılma olmuyor. Ama bu bekleme esnasında sevgili izleyiciler test paterni üzerinde daha iyi görebileceğimiz başka bir e, yan etki ortaya çıkıyor.
Takılma, stuttering.
Stuttering dediğimiz takılma şu an gördüğünüz üzere bu sütunun böyle tık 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 ileriye doğru ilerlemesi demek. Bakın V-Sync'i kapatıyoruz. Daha hızlı bir şekilde akıyor ama üzerinde kesik kesik çizgi çizgi e, tearing dediğimiz etki oluşuyor. V-Sync'i açıp tearing'i kaldırdığımız zaman takılma ortaya çıkıyor. E sen, sen şimdi bir multiplayer turnuvadasın Recep. Online bir oyundasın. Karşındaki adamla birbirinize ateş ediyorsunuz. Aradan birkaç F P S atladığı zaman birkaç F P S'de ölüm kalım meselesi.
Evet.
Yani monitörün ekran kartını beklemesi dediğimiz şey de her zaman o kadar etkili bir yöntem değil. Bu bağlamda zaten V-Sync bir de F P S'yi ekranın hertz değerine sabitleyip yaklaştırmaya çalıştığı için e, testlerde de V-Sync'i biz genellikle kapatıyoruz. Ama tearing'i çözmek için işte bu noktada A M D FreeSync dediği bir teknolojiyi devreye sokuyor ve FreeSync'i açtığımız zaman herhangi bir takılma olmadan ve yırtılma olmadan görüntünün aktığını görüyoruz. Bakın diğer animasyona şu test paterni kapatalım. Animasyona geçelim. Diğer animasyonu görüntüleyelim. Sabit bir şekilde fanın yapraklarına bakalım. F P S değerlerini değiştirelim. kırk beş, elli, elli beş, altmış F P S yapalım. Aslında bundan daha geniş bir aralık olması gerekir ama uygulama maalesef sadece kırk ile altmış F P S arasında demo yapabilmemiz için burada verilmiş. Biz daha yüksek F P S'lerde kendi oyun deneyimlerimizde gözlemledik. Sonuç itibariyle hem tearing hem stuttering sorunlarının ikisi birden çözülmüş oldu. Ama nasıl çözülüyor? Şimdi bu FreeSync nasıl çalışıyor? Esas nokta burası.
Ali, FreeSync teknolojisi sayesinde monitör ile ekran kartı sürekli iletişim halinde. Bu sayede monitör ekran kartından bir kare gelmeden yeni bir kareyi çizmeye başlamıyor.
Ama normalde olduğu gibi otuz ya da altmış hertz'e sabitlenip de o hertz'in altına düştüğü zaman da o kareyi beklerken ekranda takılan bir görüntü oluşturmuyor.
Evet, sürekli bir senkronizasyon içerisinde çalışıyor.
İkisi senkronize çalıştığı zaman sevgili izleyiciler doğal olarak ekranda çizilen görüntü düzgün çizilmiş oluyor. Şimdi bu teknolojinin diğer adı da Adaptive Sync Yani adapte olan senkronizasyon. Senkronizasyon ne demek? Bundan da bahsedelim. Birlikte çalışma, eşitleme demek. Yani aslında A M D'nin FreeSync'i özgür, birlikte çalışma anlamına geliyor ve gerçekten de kodları açık olarak bulunabilen bir uygulama sevgili izleyiciler, bir teknoloji. Bu sayede pek çok farklı monitör üreticisi alıp bunu monitörlerine dahil edebiliyor. FreeSync dokuz ila iki yüz kırk hertz arasında teknik olarak çalışabildiğini belirtiyor. Bizim tabi henüz daha iki yüz kırk hertzlik monitörlerle, e, böyle bir geleceğin teknolojisi diyelim yaygınlaşmadığı için test etme imkanımız olmadı. Ancak farklı hertzlerde özellikle otuz altmış F P S arasında, otuz doksan hertz arasında elimizdeki farklı monitörlerle, daha doğrusu ilk gelen örnek olan M G iki yüz yetmiş dokuz Q ile test etme imkanımız oldu. Gerçekten tearing'i ortadan kaldırdığı gibi stuttering problemine yol açmadan çalışabiliyor. Bir de monitörün içerisinde ekstra bir donanıma gerek olmadığı için sevgili izleyiciler, herhangi bir monitör üreticisi DisplayPort bağlantısını kullanarak bunu monitöründe çalıştırabiliyor. DisplayPort bağlantısının bu noktada önemli olan noktası buradaki karşılıklı iletişimin bu DisplayPort'un içerisindeki teknolojiyle bir iki A sürümüyle birlikte gerçekleşmesi. Yani bir monitörün FreeSync desteklemesi için DisplayPort'un bir iki A sürümünü kullanması gerekiyor ve de karşı tarafta A M D'nin ekran kartının bunu desteklemesi gerekiyor.
Son olarak FreeSync destekli ekran kartlarını makalemizde bulabileceğinizi de belirtelim.
Evet, güncel olan A M D ekran kartları destekliyor. Gelecekte çıkacak olan bütün A M D ekran kartları da FreeSync'i destekleyecek. Yani kullanmak için sevgili izleyiciler, FreeSync ibaresine desteğine sahip bir monitöre ve de ekran kartına ihtiyacınız var. Bunun ötesinde yapmanız gereken şey FreeSync'i etkinleştirmek ve daha iyi bir görüntü deneyimi elde etmek.
Sizlerle birlikte bir rehberin daha sonuna geldik. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.